Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine lanetli ormana geldim arkadaşlar. Yine bu lanetli ormandayım ve bugün yine niye buradayım arkadaşlar? Yani yeter artık. Yine yeter artık diyorum ama yine de bu lanetli ormandan bir şekilde kurtulamıyorum arkadaşlar. Yine buraya geldim. Bugün dostlarım yine Hayrimatör beni sık sık yine aramaya başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz Hayrimatör, önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Hayrimatör beni böyle sık sık aradığı zaman arkadaşlar mutlaka böyle bir işler çeviriyor. Yani mutlaka yaptığı bir şeyler oluyor. O yüzden ben yine bu lanetli ormana geldim. Arkadaşlar dediğim gibi önceki videolarımı izliyorsanız şu an bahsedeceğim şeyi anlayacaksınız dostlarım. Bu lanetli ormanda benim 3 tane güvenlik kameram var. Hani bu daha önce Squid Game bebeğini falan görmek için yerleştirmiş olduğum 3 tane güvenlik kamerası var arkadaşlar. Şimdi ben bu 3 tane güvenlik kamerasının gece bazen hareket algıladığı zaman bu güvenlik kamerası böyle işte hareket gördük diye video kaydı çekiyor. Ve ben o video kaydında Hayrimatör'ün yanında birini daha görüyorum. Ve o kişiyi zaten tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Rafadan Tayfa'daki Kamil. Kamil'le birlikte sürekli bu aralar Hayrimatör'ü bu lanetli ormanda bir şeyler yaparken görüyorum arkadaşlar. Yani ne yaptıklarını anlamıyorum. Çünkü dediğim gibi güvenlik kamerası böyle duruyor ve güvenlik kamerasından önünden sürekli Kamil ve Hayrimatör geçiyor arkadaşlar. Yani anlamıyorum, amaçları ne bilmiyorum dostlarım ama dediğim gibi hani bu şekilde sürekli lanetli ormanda takılıyorlar Kamil'le birlikte. Hani güvenlik kameralarında gözüküyorlar ve ardından beni sürekli arıyor. Ben de dedim ki bunlar kesin bir şey planlıyor arkadaşlar ve o yüzden direkt bu sefer gözümle görmeye geldim. Ben de en sonki videomdan beri lanetli ormana hiç girmedim. Dediğim gibi bu güvenlik kameraları kayıtlarında zaten evde görmüştüm arkadaşlar. Yani lanetli ormana ben de şu anda ilk defa sizinle birlikte giriyorum. İçeride yani lanetli ormanın o kameraların olduğu yerde neyle karşılaşacağız bilmiyorum. Yani Hayrimatör'le Kamil ne planlıyor onu da bilmiyorum. Veya hani nasıl diyeyim size bilmiyorum arkadaşlar, her şey başımıza gelebilir şu an. Her neyse. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Ve benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ben de şimdi güvenlik kameranın olduğu yere doğru çıkıyorum. Çok az mesafem kaldı. <laughs> Yani sakin gibi gözüksem de biraz korkuyorum çünkü dediğim gibi yani Kamil'i biliyorsunuz, Hayrimatör'ü biliyorsunuz. İkisi birleşince biraz güçlü oluyorlar. O yüzden ne yapacaklarını kestiremiyorum. Her şeyi yapabilirler. Şimdi geldim dostlarım. Şimdi benim kameranın teki burada. Yani burayı böyle görüyor. Ama burada şu an kimse yok. Diğer kameram şurada dostlarım. Orada kimse var mı bilmiyorum. <laughs> Yani en azından şu an yok gibi gözüküyor. Fakat üçüncü kamera hala çalışmıyor olabilir. Neyse dostlarım, şimdi benim aklıma şöyle bir şey geldi. Yani Hayrimatör'le Kamil bu kadar fazla lanetli ormanda yan yana gözüküp arda arda beni arayıp hani <laughs> neyse ya, anlayacaksınız birazdan.
Kesin bir planları var arkadaşlar. Kesin bir şey planlıyorlar. Yani bir şey üstünde çalışıyorlar ama ne üstünde çalıştıklarını gerçekten anlayamadım ama çözeceğiz. Bu videoda çözeceğim onu. Şimdi diğer güvenlik kamerası zaten arkadaşlar burada. Burada güvenlik kamerası. Ama şu an burada da kimse gözükmüyor. Yani neredeler bilmiyorum. Neredesiniz lan? Ya her yerde olabilirler ama bilmiyorum dostlarım der şimdi. Ben şimdi buraya kadar geldim, evet. Bunu tahmin etmiştim yani buraya geldiğim zaman eğer burada göremezsem onları ne yaparım diye plan düşünmüştüm. Hemen Hayrimatör'ü arayacağım. Ve lanetli ormanda Squid Game bebeğiyle o birçok kez video çektim arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz Squid Game bebeğiyle bir sıkıntısı var Hayrimatör'ün. O yüzden ben diyeceğim ki Squid Game bebeğini gördüm. Lanetli ormandayım. Bir gel bakalım birlikte falan diyeceğim. Aha. Telefonum çalıyor. Hayrimatör arıyor. Arkadaşlar bir saniye dur. Parlaklık çok kısık. Hayrimatör arıyor dostlarım. Dur ya bir git. Kapanmadan bakın. Dostlarım ben onu arayacaktım. O beni arıyor. Lan duyuyor mu beni acaba? Aa, o da beni duyuyor olabilir. Arkadaşlar bir saniye. Neyse kapatmadan hemen açayım, anlatacağım size planı. Alo Hayri, nasılsın?
Neden telefonlarımı açmıyorsun?
Neden telefonlarımı açmıyorsun diyor. Şey ya duymamışım. Telefon cebimdeymiş. Sessizdeymiş, duymamışım. Şimdi duydum. Kusura bakma. Ne oldu?
Çabuk lanetli ormana gel.
Çabuk lanetli ormana mı geleyim? Ne oldu? Sorun ne? Kapattı. Arkadaşlar duydunuz mu? Telefonunu niye açmıyorsun diye kızdı. Ben açmadım. Korktum çünkü videodan önce açmayayım dedim. Şimdi diyor ki çabuk lanetli ormana gel. Sıkıntı şu, ben zaten lanetli ormandayım. Bir dakika. Arkadaşlar hayrimatör böyle dediğine göre ya bana bir tuzak kurdular ya da burada bir yerlerdeler. Ben gideceğim şuraya saklanacağım. Hani size az önce anlatacağım dedim ya. Şuraya saklanacağım arkadaşlar ve güvenlik kameralarını izleyeceğim. Bekleyeceğim. Yani dediğim gibi bak, hayrimatör çabuk lanetli ormana gel dediğine göre ya dediğim gibi bana bir tuzak kurdular Kamil'le birlikte ya da yardıma ihtiyaçları da olabilir. Şimdi hep kötüyü düşünmeyelim. Hep kötüyü düşünmeyelim. Belki Hayrimatör'le Kamil hani Squid Game bebeğimden kurtulmaya çalışıyorlardır. Belki yardıma ihtiyaçları vardır. Hiç sanmıyorum. <laughs> Hiç sanmıyorum ama yani biz gene kötüyü düşünmeyelim. Biz şöyle bir kenara saklanalım bakalım Hayri ile Kamil hani dediğim gibi hep kötüyü düşünmeyelim. Belki bir yani başka bir şeyleri vardır. Belki bir şeye ihtiyaçları vardır. Ya da bilmiyorum, gerçi beni niye durduk yere lanet ormana çağırsın ki arkadaşlar yani <laughs> her şey olabilir. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben şuraya bir yere saklansam. Bakın tam da şuraya bir yere saklanabilirim bence. Kamerayı şöyle koyayım. Arkadaşlar ben şu kenara saklanacağım. Aha şunun arkasına saklanacağım. Zaten mikrofon burada. Sesimi duyacaksınız. Şöyle kenara saklanacağım ben. Ve bakalım biraz bekleyeceğiz. Bakalım Hayrimatör'le Kamil neyi planlıyor? Ben geçiyorum saklanmaya. Kamera küçük zaten görmezler. Görüşürüz.
Arkadaşlar sesimi hala duyuyorsunuzdur sanırım ama kamera şu an çok uzak olduğu için beni görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsunuzdur muhtemelen. Ben tam şu an burada saklanacağım ve Kamil'le Hayrimatör'ü bekleyeceğim. İnşallah Kamil'le Hayrimatör yani buradan bir yerden çıkar diye düşünüyorum. Buradan bir yerden çıktıktan sonra ya mutlaka onları bir şekilde yakalarım diye düşünüyorum. Amaç bu. Yani planım şu an, bir dakika siz beni görmüyorsunuz. <laughs> Planım şu anda bu. Yani şuraya saklanacağım ve bakalım Hayrimatör'le Kamil... Bir daha arıyor. Bir daha arıyor. Kesin beni bir daha arıyor. Aynen. Kamil arıyor. Hayrimatör arıyor arkadaşlar. Tekrar arıyor. Bakalım. Şimdi sorun şu. Şunu düşünmedim. Ben Hayrimatör'e lanetli ormana geldiğimi söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Henüz söylemeyeyim. Çünkü daha karar ver... Neyse bir açayım kapatmadan. Efendim Hayri.
Çabuk lanetli ormana gel.
Bakın arkadaşlar yine çabuk lanetli ormana gel diyor. Tamam geleceğim. Oğlum gene kapattı suratımı. Bu kadar niye ısrarla bana sürekli çabuk lanetli ormana gel, çabuk lanetli ormana gel deyip duruyor. Oğlum şeyi anlamadım yani. Neydi onun adı? Yani sürekli sadece bunu söylüyor. Yani çabuk lanet, ben vallahi bak düşünemiyorum şu an. <laughs> Beynim durdu arkadaşlar. Çabuk lanetli ormana geldikten sonra ben lanetli ormana geldiğim zaman neler olacak? Onu da anlamıyorum yani. Tamam lanetli ormana geleyim. Ondan sonra geleyim de yani kesin bir şey var arkadaşlar. Bak kesin bir şey var ya. Ben biliyorum. Ben Kamil'le Hayrimatör'ü tanıyorum. Yani bu kadar ısrarla bir şey diyorlarsa kesin gördüm. Hayrimatör'ü gördüm. Arkadaşlar bakın orada bekleyin. Arkadaşlar ta en uçta görüyor musunuz? Küçücük bak. Yolun sonunda en sona bakın, orada duruyor. Aa tamam güzel. Tamam ben de planınızı merak ediyordum zaten. Demek ki planınız oradaki bir yerde. O zaman ben güvenlik kamerasına bakabilirim. Demek ki güvenlik kamerasına bakacağım zaman orada bir yerde göreceğim sizi. Tamam güvenlik kamerasını açacağım. Hemen arkadaşlar. Aa, hiç kaydı falan durdurmuyorum. Kamerayı bile sabitliyorum. Kamera elimde kalsın. Şimdi arkadaşlar ilk güvenlik kamerasını açtım. Bu güvenlik kamerası oradaki güvenlik kamerası. Şu an orada gözükmüyor. Acaba nereye gitti? Şu an önümde de gözükmüyor. Güvenlik kamerasında gözükmüyor ama burada bir yerde. Çünkü az önce gözümle gördüm. Şimdi güvenlik kamerasından da bir yerde görürüm. Çünkü dediğim gibi az önce tam karşımdaydı. Gözümün önündeydi yani adam. Kesin güvenlik kamerasının bir orada bir yerde. Şimdi arkadaşlar kimse yok hala. Tamam başka yere gitti sanırım. Şu an hala yoksa oraya gidip kontrol edeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar bir süre konuşmayabilirim. Çünkü sessiz olacağım. Dediğim gibi orada bir yerde bir şey planlıyor. Çünkü orada durduğuna göre hayrimatör orada duruyorsa orada bir şeyler planlıyordur. Şimdi gideceğim ve bakalım orada ne var. Etrafı bir inceleyeceğim arkadaşlar. Yere tuzak mı koydu? Sağa sola o da benim gibi kamera koymuş olabilir ha. O da benim gibi güvenlik kamerası mı koydu veya başka bir şey mi yapıyor? Şimdi gideceğim. Orayı bir böyle bir inceleyeceğim. Hani ne bileyim bir şey olabilir, anladınız mı? Ses de çıkarmak istemiyorum çünkü Hayri buralarda. Yani az önce gözümle gördüm. Hayri buralarda ve Hani beni fark etmesini istemiyorum. Çünkü tam lanetli ormana geleceğimi söyledim ama şu an burada olduğumu bilmiyordur zaten. O yüzden bilmesin de ben o benim burada olduğumu öğrenene kadar bence şu etrafı bir kolaçan edelim arkadaşlar. Bakalım dediğim gibi ne planlıyormuş bir öğrenelim. Etrafta tuzak mı var veya ne bileyim her şey olabilir. Bir bakalım arkadaşlar. Kameraya çeviriyorum ve çok konuşamayacağım artık. İnşallah hayrimatör beni görmez. Az önce tam buralarda bir yerlerde gördük zaten Hayri'yi. Şimdi buralarda bir yerlerde gördüysek o zaman Hayri acaba nereye ne koymuş olabilir? Bir yerde ulan bir şey basmayayım ha. Yer bir şey tuzak muzak vardır yerde. Ona basarsam şimdi harbiden tuzağa yakalar. O ne? Bak buraya bir şey bağlamış. Arkadaşlar görüyor musunuz turuncu? Buraya bir şey bağlamış. Bu ne? Oğlum bak bu bir şey olabilir. Bak bu bir şey olabilir. Çünkü o garip yani. <laughs> Ağacın üstünde turuncu bir şey olması doğal bir şey değil. Niye ağacın üstünde turuncu bir şey olsun? Bunu biri yapmış. Ve bu hayrimatör olabilir. Tamam, başka bir şey var mı etrafta? Hani başka gözüme batan bir şey yok arkadaşlar. Yerde bir tuzak falan da yok. Ben kendi kendim mi şey yapıyorum, korkutuyorum acaba? Yoksa hiçbir şey yok mu? Yani bir şey gözükmüyor. Sadece o turuncu şey, o da yani herhangi bir şey olabilir yani. Anlamadım. Sanırım kendimi ürkütüyorum ya. Tamam. Gerçekten sanırım kendimi ürkütüyorum arkadaşlar. Şey yapacağım. Cevap vermeyeceğim artık. Yani Hayri'nin amacını öğrenene kadar Hayri'ye cevap vermeyi düşünmüyorum dostlarım. Ben şimdi kaçıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani Kamil'le Hayri ben hala emin değilim. Yani bence bir şeyler çeviriyorlar arkadaşlar. Yani bir planları var ama gerçekten anlayamadım. Şimdilik kaçıyorum. Çünkü dediğim gibi artık beynim durdu. Anlamıyorum yani ne yapmaya çalıştıklarını anlamıyorum. Bana sürekli lanetli ormana gel diyor. Buralarda kendisi de. Göremiyorum. Etrafta böyle bir tehlikeli bir şey yok. Bilmiyorum arkadaşlar, anlamadım yani. Ama dediğim gibi şu anlık bitiriyorum videoyu. Eve gideceğim. Bir süre telefonlarını açmayacağım. En azından olayı anlayana kadar, amacının ne olduğunu anlayana kadar telefonlarını açmayı düşünmüyorum Hayrimatör'ün. Göreceğiz. Sizce, siz de fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Hayrimatör'ün amacı ne bilmiyorum. Siz de yazın bakalım, yani bir öğrenelim neymiş Hayri'nin amacı. Kendinize bakın dostlarım. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. 3 tane farklı video çıktı. İzlemediğiniz bir video varsa tıklayın, izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve bay bay dostlarım. Görüşürüz.